Neyse o zaman biz devam edelim ya. Bir dakika, arkada değişik şeyler olmuş mudur? Bak bu hala burada. Hı. Değişik. Neyse ben yoluma devam ediyorum. Hop hop. Allah'tan bunu ben geri çektim. Bir saniyede geçtik. O bir de çok uzakta ya. Of. Oğlum or, or kısım çok sessiz geçti. Ne yapayım acaba? Uy uy uy. O nasıl sesler lan? Yukarı aşağı yapınca değil. Aa dur. Bunu yapabiliyorduk. Nereye gidiyorduk? Sağ tarafa mı gidiyorduk? Doğru, güzel ses. Welcome to the... The nereden ekledim ben? Nasıl yani? Ha bu ikisi burada. Nasıl geçeceğiz? Hı hı. Tamam ben normal geçeyim, sen üstten geçersin. Sıkıntı değil. Yarasa da böyle mi ses çıkarıyor ya? Nasıl yani, o oyalayacaklar mı yani? Harbi oyaladılar. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Aynen aynen. Allah'ım beni. Bu ne piyano? Bozuk piyano. Çalıyorum. Çalabiliyor muyum? Hı. Tekrar tıklayacağım. Oğlum her tıklayışımda konuşacak mısın sen? Sal lan beni.
An Abi. Üste doğru gideceğim. Aşağıda galiba fest çıkıyor. Bir dakika. Bu bura nere? Bir de yine kararıyor. Bu sesler normal değil. Ne oldu yani? Aa! Kalp yani. Ne ya? Her yerim dolmuş. Ha? Ha. Bir dakika, ne? Memories mi? Anılar mı? Ha. Hikayeyle alakalı bir Sal beni. Yok mu direkt hep olmam? Yok. Ne var ne? Değilim. Kafamdasın hala da bunu söylerken. Ama burada yürürken bir şey çıkıyor. Bir ses çıkıyor. O ne ya? Allah bak.
İlk de basmayayım. İkidir direkt yazılar duruyor. yedi yirmi dört, yedi yirmi dört konuşacak çünkü. Oğlum sal beni. Oh, orta, ortam iyi. Crossbone da orada. Her yer, herkes burada. Oğlum konuşamıyorum gene. Hı hı. A Kendim gezerim, sıkıntı yok ya. Tamam tamam anladım. Sal beni. Ne oluyor ya? Bakalım etrafı gezelim bir. Sen yarasa olarak ne yapıyorsun? Hayır. Yüksek ihtimalle yol gösteriyor. Ne olur bu neymiş? Hı hı. Hayır. Bu ne? İki saniye bir gezelim ya. Her şeyi direkt mi yapalım istiyorsun? İki de pardon kelimesini hep şey yapıyor. Duruyorum. Türkçe mi söylüyorlar zannediyorum. Oynayacağım. Amacım ne? Ha. Ha. Hey. Attım mı? Attım mı? Attım mı? Tekte. Ez. Ne aldım? Ne aldım? Ödülüm ne? Ödülüm ne? Siz necisiniz beyler? Sen gene çimenliktesin. Çalılıklar yani, pardon. Mordak. Hı hı. Al beni. Oğlum lan. Al beni.
Anlık değil. Ha bu karton. <laughs> Kafayı yedik biz de. Dur bir bak. Etraf, aha bizim dur burada. Bu ne? Ne oluyor lan? Ne oldu? <laughs> Bu ne? Çocuk gibi oynuyorum yemin ediyorum, etrafta eğleniyorum da. Oynayacağım. Spamlayacağım. Ha tamam anladım. Ay. Ne kazandım? Ne kazandım? Aa, Aa, Crossbones oyuncağı kazandım. Çıkabiliyor muyum? Günlüktedir herhalde. Yok, günlüğümde de yok. Aldım ama. Gördüm yani aldığımı. Allah Allah. Bir tane var. Bir tane daha var bu arada. Bu, bu buralarda bir yerlerde artık. Ne, neredeyse. Şöyle bir gidelim. Çık. Bir bakayım neymiş bu? Ha, bu ne? Oturtamıyorum ya bir de, Allah'ım çıldıracağım. Sen necisin? Anladım, sen fotoğrafçısın. Çektirebiliyor muyum?
Ya best ol. Evet ödeyeceğim. Allah Allah. Çektirelim bakalım. Ha dur. Ortadakinden çektir ya. Ha popüler. Hı hı. Evet çektir de bir. Bir test. Havalı çıktım mı bakayım. Ha eklendi. Bir dakika burada değil. Bana collectible. Çok iyi. Al böyle şimdi. Ee, siz oradasınız. Başka bir şey kalmadı gibi duruyor. Evde niye kim, kim niye olsun şu anda? Deli, yemin ediyorum deli ya. Şuralar bakayım şur. Yok, ikisi de orada. Bir dakika ya. Orada bir kişinin yüzü gözükmüyor. O kim? Oyun bilerek gizlemiş bir de. Anlamaya çalışsa anlayamadım. Ne yapacağım? Yedi lan. Hayır yapmayacağım. Anladım ben direkt senin ne yapmak istediğini. Atabiliyor muyum? Attım lan. Ground Zero ben mi bulamadım ya? Aşağıda galiba bir etrafa gene gezeyim de. Aa, sağ tarafta var. Bir dakika ya, nasıl yani ya? Sen sağdasın. Soldaki kim? What the fuck? Nasıl yani?
Benim bu lan. Ha, tamam. Ha tamam. Chrome Devil dediğin ne ya artık? Bir bir şey. Hı, yaparım. Bir dakika lan, nasıl yani? Siz ikiniz nasıl konuşabiliyorsunuz ya? Ha doğru, bu zaten başka bir paralel evrenden gelen Sams'tı değil mi? Evet, deneyeceğim. sekiz lan. Evet, ver. Galiba sarı sarı olmayacak mıyım? Ha, ha. Bir dakika. Ha, eyvah, otomatik zıplama var mı? Amacım tar Allah. Buna yetişmek. Tamam, ben otomatik zıplarım zaten. Tamam, kolay. Kolay. Zaman maman da Allah dur. Uy, uy, nasıl kurtuldum ama direkt. Allah dur. Otomatik zıplıyor ya bir anda. Çık çık çık. Allah dur. Bekle. Çık. Tamam, çok iyi. Allah dur. İyi, en azından bıraktığım gibi şey oluyor ya. Duruyor ya, o çok iyi. Çık çık. Ah, tamam, çok iyi. İyi ya, ben vurulmadan geçerim herhalde. Tamam ya, sıkıntı değil. İyi, iyi. No, hayır hayır. Bunu düşünmüyordum işte. Bunu düşünmüyordum oğlum. Ay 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 ay. Tamam, çok iyi dodge. Allah. Gelme. Aa. Best score. En iyi skor olmuş. Ben onu hemen bir geçeyim de.
Allah. Allah. Her şey bu arada in zorlatıyor. Platformlar da incecik olmaya başlamış. Beş. En iyi skor Allah. Hayır ya. Vurulmazdım ya. Cidden vurulmazdım ya. Ay Doji kes. O, o çok hızlanmaya başladı ama altındaki kemikler. Olmuyor ama be Allah, o, o hız ne lan? Ay al. Ay Doji kes. İyi en azından en iyi skoru geçtik. Bir şeyin anahtarını aldım ama ne anahtarı aldığım hakkında hiç. Lan yapacağım su ay. Keşke ilk aşağı inseymişim ya. Ee, o nasıl buraya geldi ya? Lan kimlerin koyduklarını anladım. Anladık. Çok iyi. Şeyler getirmedim. Ben okumadım. Ama bozayım mı? Bozayım tamam. Nasıl bozuyoruz? Bozuyorum galiba. Start'a basmam gerekliyim. Tamam. Evet. Düzgün çalışıyor lan bu sefer. Nazar değdi. Save yok mu oğlum? Save var. Ben burada videoyu bitiririm. kırk altı dakika olmuş. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Baby, don't you be afraid. I'll make sure you're safe. I keep on fighting, yeah, I keep on fighting. I keep on fighting, yeah, I keep on.